İlerle. Sağ bir torment bıraktım hemen. Hemen geri çıkıyorum. Kaçmaya devam et, kaçmaya devam et. Dön bir anda arkalarına kanka, moral fobiya, moral fobiya, parası düştü. Vur bir tane geri çık hemen.
Kür bana.
Moral fobiya, gören vursun.
Aldım ben.
Kaç, çapalı kür attım. Verdim üstünüze bir torment kanka. Orada ezik çitisi mage falan filan var. Onları bir alın kanka Z'den siz. Al. Hemen sağda kanka küçülmüş Itiz Ramez parti başkanı. Hemen parası düştü. Vurun bir tane, Manis geldi. Itiz Ramez vur hemen.
Bak Seko 3, Seko 3.
Kaldırdım. Juan Perez küçülmüş. Onu da vurun kanka. Juan Perez de vurun. Kaldıracağım ben Osman'ı. Üstünüze bir torment attım. Z'den bir vurmaya devam et buraya. Juan Perez dönen mono girişi. Parası düştü. Juan Perez parazit. Ezio'yu kür attım. Attım. Atamadım kanka. Kaldırdım hemen. İtiz Ramez'e dönen bir anda kanka. 1. İtiz Ramez 2. 3 parası düştü. İtiz Ramirez. Kanka ben düşeceğim.
Samet tutuyorum seni lan. Ölme. Kürünü al.
Süpersin kardeşim. Torment attım üstüme. Atamadım kanka. Siz de vurmaya devam edin.
Samet.
Kaçıyorum hala. Verdim torment.
Abi kür tutun. Allah'ını seven kür alsın asaslar.
Juan Perez'e koş. Juan Perez'e koş. Juan Perez solda. Juan Perez koş.
Koştum.
Parası düştü. Manis geldi. Vur bir tane. Solda. Çok güzel kanka. Bastım torment üzerine.
Seko düştü lan 3. küren. Tut minör tut.
Geldi bir küre. Kanka hemen Fatih Başkan İtiz Ramez 1. Hazırlan 2. Yanaş 3 parası düştü. Manis geldi vur. Çok güzel kanka. Scream 0-0 arkada sarı mavi pelerin. Manis. İlerle üstlerine vur. Vura vura ilerle kanka. Verdim torment arkalarına yerlerse. Arkana koş kanka. Arkan 1, 2, 3 DB'si geldi. Manis geldi. Vur arkana. Torment attım kaçın kanka. Tamam daha girme kalabalığa. Adar geldi. IR'yi seç. IR 1, 2, 3 DB'si düştü. Manis attım. Tam kalabalığa girmeyin kanka. İki parti oldular yine. Runa kür attım ben. Gerekirse ton at kanka. Hiç ölmeye gerek yok şu an. Arkanızdan gelen New Burn kanka. New Burn 1, 2, 3 DB'si düştü. Torment bıraktım kanka buraya. Atamadım. Kaç. Adar geldi küren durma. Attım el kanka. Bir daha küren aldım Adar. Durma. Attım elini.
Bu hangi yavşak sana öldü?
Tekrar küren aldım. Tekrar attım. Atamadım. Kanka arkanızı torment bıraktım. Meres Arkan Pres gel tekle. Meres Arkan küre dönmesin. 1, 2, 3 DB'si düştü. Vur.
Kaçtım kanka. Aras geldi küre. Aras bizim tona doğru kaçın. Bizim ton istikametini kaçın. Fethiye kür attım. Yanında Kureli Rasas var. Bir tut arkadan. 1, 2, 3. Adar DB'si geldi kanka onun. Manis geldi. Tomat bıraktım arkanıza. Şimdi yavaştan ile Fethiye kür attım. IR seç, IR seç, IR 1, 2, 3 DB'si düştü. Vur Koray. Parazit, Manis. Aras geldi küre. Aras attım ben. Aras attım ben.
Bu ne anasını satayım ya.
Tomat bıraktım üstlerine. Tamam kaç kanka kaç. Adar geldi küre.
Adamları bir önümüze alak lan. Arkamızı boşaltalım.
Aynen. Kaç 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 kaç. Newburn tut kanka 1, 2, 3 DB'si düştü. Al geri kaç. Çok güzel kanka. Geldi Fethiye küre. Arka bir tomat bıraktım kanka. Çitin seti Priest seç. Çitin seti Meres Hakan. DB'si düştü. Bay kanka onu. Geri çık sonra. Adar'a küre aldım ben. Aras geldi küre. Kanka arkadan bir fake atıyorum. Önden gelen, solda gelen Newburn 1, 2, 3 DB'si düştü. Yakala. Manis geldi. Çok güzel kanka. İlerle yavaştan bir tomat bıraktım üstlerine. İlerle ilerle. TD Dream Guard değil de IR seç, IR seç, IR 1, 2, 3 DB'si geldi. Manis geldi. Vur kanka. Çok güzel kanka. Bir fake attım üstlerine. Kureleri seç. Kureleri içimizde 1, 2, 3 Manis'i geldi. İçinize girdi. Parazit de geldi. Vurun ona. Fethiye kür attım. Kanka kaçın kaçın. Gazi geldi içinize. Gazi'ye de tomat bırakıyorum kanka buraya. Runa geldi. Çok uzaktasınız. Bir fake attım. İlerle kanka tekrar üstlerine. İlerle. Elma Magi'yi gör kanka. Elma Magi. Çok gittik. Kalabalığa girmeyin. Kalabalığa girmeyin. Yanlış hata. Yanlış hata. Girme. Kaç kaç kaç. Nibön'e dön. Nibön sağında parası düştü. Manis geldi. Vurun ona. Tomat bıraktım üstlerine. Geri çıkmaya devam et kanka. Hiç üstümüze gelmeyeceksin. Fethiye kür attım. Fake attım oraya dalma. Ya da dalabilirsin. İçine kadar gelmiş adam. Vur anasını. Vur. Parazite. Vur. Kaçtı. Bir fake attım. İtiz Ramirez seçsenize kanka bir sardı. Yok. Kanka her tarafını sardılar ya. Bir tek taraf oynayalım. Etrafımızı full sardılar. IR'ye dön. IR 1, 2, 3 DB'si geldi IR'ne. Vur kanka. IR DB'li vur. Öldü o.
DJ Armando.
Kaç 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 kaç. Adar geldi falan kanka. Kaçın kanka. Kureli dön sen vur. Parası düştü Kureli. Kaçtı. IR var arkanda. IR'ye Manis atacağım. Manis'im düştü. Vur kanka. Kendime kür alacağım kanka ben. Kaçıyorum. Gazi'ye dön vur kanka. Gazi 1, 2, kaçtı. Torment bıraktım üstlerine Mage kes. Elmayı kes. Tormentli elma. Yakala kanka bu sefer. Şu an dağıldılar. Yakala elmayı. DB'li o. Manis attım. Tam geri çıkmaya bakın kanka. Torment bıraktım.
Küren aldım ben seni. Tomet bıraktım üstlerine. IR'yi seçin kanka. IR 1, 2, 3 DB'si düştü. Manis gel. Kaçtı tamam. Eksilsinler böyle işte. Sıkıntı yok. Yanında kanka Nibön varmış. Manis'i geldi ama bırak. Ona da gitme. Ona da gitme. Arkaya bir Tomet. İkizlerimiz Mage'ye koş kanka. Mage şimdi koşabilirsin. Koş Mage'ye. Koş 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 koş. Mage'nin DB'si geldi. Kesin onu. Kendime kür attım ben. Çok güzel kanka. Şimdi Mage oynayacaklar. IR'yi seç arkamdan. IR'yi seç 1, 2, 3. IR'nin DB'si geldi. Manisi geldi sağınızda. Vurun hemen. Bastım Tomet arkanıza. Kureleri AFK kanka vur Tomet'li. Kureleri AFK vur. Devam et kanka. Geldi bir küren Fethiye. Arkana IR'ye sen dön vur kanka IR'nin. DB'si geldi IR'nin. Manis geldi. Vur IR'ye. Çok güzel kanka. Tomet bıraktım. Meres arkanı kes. Küren attım Aras. Aras attım el. Attım el. Soldaki mageyi gör. Soldaki mageyi gör. Diğer partinin magesi. Eres bot. Yanaş. DB'li kanka alay. Yakala onu DB'li kanka. Manis'ini dağıttım. Vur kanka. Bastım Tomet üstlerine. Arkada kanka Arak Pol diye Priest var. Benim yanımda çitin seti. Gel gel. DB'si geldi bunun. Vur. Çok güzel kanka. Soldan Nibön Manis'ti. Manis'im var sadece.
Mage'yi kaldırdı kanka, bir daha
Tamam Mage'ye gidelim kanka. Mage'ye gidelim. Yanaş. Karşıya doğru bir Tomet bıraktım ben. Aras geldi küren. Attım elini kanka. Tekrar küren aldım. Siz Mage'ye vurun kanka. İlerle ilerle ilerle. Aras sen yanında Nibön var kanka. Seç Nibön'ü. DB'si geldi. Manis geldi. Tekleyelim şunu. Tomet bıraktım üstlerine. Mage'ye devam et kanka şimdi. Runa küre attım. Atamadım. Çok uzaklaştım kanka. Mage 1, 2, 3. DB'si geldi Mage'nin. Manis geldi. Vur kanka. Çok güzel kanka. Arkaya doğru bir tomet bıraktım. Aral Bole vur. Çitin seti. Aral Akvorel. DB'si geldi. Manis geldi. Çok güzel kanka. İleride Nibön'ü Wolf atıyor. Manis'te o da. Süpersiniz. KS gitti lan neyse.
Ha, Z vuracağız ya.
Aynen topludur kanka. Hiç önde durmaya gerek yok.
Çok fazla var.
İç işimizi yapın. Tomet attım üstüne ben de.
Aldım kürünü.
Scream kanka seçtiğin Scream parası geldi. Manis geldi.
Hemen.
Ben küçülme attım kanka şöyle. Legend hel atıyorum. Legend hel atıyorum. Kanka üstünde tomat bıraktım. Vurun zaten artık. Küre dönüyorum.
Elini atıyorum.
Çapula küre attım.
Ben kendi kürümü aldım.
Aldım sana.
Dream orada.
Hel atıyorum, hel atıyorum, hel atıyorum. Seko dayan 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 dayan.
Ayak kırıyor.
Kanka TD Dream Guard parti başkanı gelsene ben.
Dream Guard'a gidelim.
TD Dream Guard parası düştü.
Dream Guard.
Duvar dibinde Manis geldi. Ölsün o.
Torment tekrar.
Tekrar ben de tomat attım oraya.
Diğer kuleye sıkmayın ya.
Tamam.
Mortal bak ortada. Vur onu vur.
Aldım körünü.
Aldım kürünü Samet.
Tekrar DB'liyim. Döndüm kanka arkada Protective sarı pelerini görürseniz parası o.
Aldım.
Legend harcının üstüne tomat attım. Tamam boş ver aldıysa. Warrior'ı kes kanka. Asilan Manis'ti.
Aldım Caban'ın kürünü.
Orka DB'li.
Kanka kürünü ben aldım. Sen elini at yeter.
Arkaya tomat bıraktım kanka.
Mortal.
Tamam.
Mortal Mortal.
Priest'i bir daha kestim ortada. Aynen kes bir daha Manis'ti o.
Aldım kürünü.
Kanka içine
Aldım ben.
Sıkıyorsun abi kürü, sıkıyor.
Maestri and Hera seçili onun DB'li geldi. Kanat attım üstlerine. Neyse ki gerek kalmadı. Teddy Dream Guard kanka parası geldi. Manis geldi. Oradan sonra. Orka DB'li yakalarsa.
Ya var.